Nasıl yaptın Nefise? Nasıl bu kadar rahat yalan söyledin? Hiç mi sevmedin beni? Ben seni bu kadar severken, ben sana bu kadar güvenirken, daha ne kadar devam edecektin bu yalana? Ömrünün sonuna kadar mı?
Keşke Tarkan da burada olsaydı değil mi? Ne güzel oynardınız.
Bunun gideceği yok. Kovsak mı?
Ay abla kovulur mu ya? Çocukla oynuyor işte.
Kızım, adam resmen kadına teşekkür etti ya. Artık ne yaptıysa. Bu yaz günü kar yağması gibi bir şey. Adamın gözüne girmeye çalışıyor. Bana bak. Sen Mert'i al odasına götür. Uyku saati falan geldi de hadi.
Tarkan neden gelmedi?
Çünkü senin biraz daha iyi olmanı bekledi. Sen Tarkan'ı mı özledin? O da seni çok özledi. Yakında görüşeceksiniz zaten.
Mert'ciğim hadi geç oldu artık. Senin uyku vaktin geldi. Hadi gel.
Ama benim uykum gelmedi ki.
Çocuk bütün gün hastanede uyumuş zaten. Uyumak istemiyor.
Mert'ciğim, bak Nefise annen uyku saati diyorsa uyku saatidir.
O benim annem değil.
Aa, ama böyle söylenir mi Nefise anne? O seni çok seviyor.
O benim annem değil dedim sana.
Tamam Azime abla zorlama çocuğu.
Takıldı çocuk.
Azime.
<clears throat> Muzaffer Bey.
Anne demek istemiyorsa demez. Çocuğu zorlama.
Efendim ben Nefise Hanım üzülüyor diye şey yaptım ya.
Hastaneden yeni çıktı. İyi değil. Tuğba, geç oldu, sen de git artık.
Doğru diyorsun.
Zaten sizi biraz yalnız bırakayım. İyi geceler.
İyi geceler. Azime sen de çık git.
Kovuyor musunuz beni?
Evine git Azime.
Ha. İyi geceler.
Gel oğlum. Ben Mert'i yatıracağım.
Tamam, geliyorum ben de sizle.
Gerek yok. Sen odaya git beni bekle. Konuşacağız. Gel oğlum. Uyku vakti geldi geçti bile.
Kız. Gel. Abla. Abla sen niye çocuğu zorladın anne de diye?
Allah Allah, keyfimden mi yaptım be? Neredeyse çocuk Tuğba'ya anne diyecekti. Görmüyor musun nasıl zorladı çocuğu?
İyi de Muzaffer kızdı ama.
Yok yok, kızmaz o. Ne kızacak be? Ya çocuğa geldiğinden beri Nefise anne, Nefise anne deyip durmuyor mu? Kızım onun hali başka. Tuğba var ya, resmen aranıza nifak sokmak için gelmiş buraya.
Hadi ya. Bizi Aysun'la gördü ya. Onu mu söyledi acaba?
Yok be. Allah Allah, ne onu söyleyecek? Adam bir saattir onu mu düşünüyor?
Bilmiyorum. Ha, bilmiyorum ama bakışları bir tuhaftı zaten ya.
Kızım Tuğba manyak mı? Allah Allah. Adamın hayatını tepetaklak edecek ne söylemiş olabilir? Yani Muzaffer Bey buna mı şaşıracak?
Tuğba çocuklar öğrenmiş olmasın?
<laughs> Ay vallahi güleyim diyorum ama espri yeteneğin de hiç gelişmedi. Bak zorla gülüyorum.
E gülme o zaman.
Kızım Muzaffer Bey düz adamdır. Tamam mı? Öyle oyunlar yapmaz. Ketumdur biraz ama ince ayarına, şah damarına dokunursan işte o zaman içindekini tutamaz.
O da doğru, evet haklısın.
Sırrı öğrenseydi var ya, burada 9.9 şiddetinde deprem olurdu, bu villa yıkılırdı, biz de altında kalırdık.
Evet orası da öyle ama...
Kızım, ben Muzaffer Bey'i çok iyi tanırım. Kolay değil. Pah! Tam 17 yıl 3 aydır buradayım ben. Onu ondan iyi tanırım.
Neyse abla tamam. Hadi ben gideyim onun yanına biraz. Sen de evine git artık hadi.
Hadi güle güle.
Hadi iyi geceler.
Ya böyle olursun işte Nefise Hanım. Adama soğuk davranıyordun. Şimdi fokurdamaya başladın.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.